Melek, bak sana ne aldım.
Çok güzel. Aa, çok güzel.
Sevdin mi?
Çok sevdim. Çok da şirin. Çok sevdim.
Yalnız biz şimdi tatile gittiğimizde sen bu tavşana bakıcılık yapacaksın, tamam mı?
Olur.
Tamam.
Alo, anneciğim iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sakız da iyi.
Sakız mı? Sakız kim?
Tavşanımın adı. Güzel mi?
Ha. Güzel.
Anne, deniz güzel mi?
Deniz çok güzel. Cam gibi. Yüzerken balıkları görüyorsun.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Mavi balık da var mı?
Var.
Anne, deniz kızı da gördün mü? Gerçekten var mı? Dönünce bana her şeyi anlatacaksın değil mi?
Tamam. Anlatırım.
Anne,
Ne var?
eğleniyor musun?
Hı hı. Eğleniyorum.
Çok sevindim.
Ee? Anlat bakalım. Sen neler yaptın bugün?
Sakızla muhabbet ettik. İşte sonra öyle bir çekirdek yedik ya. Yani yanakları davul gibi oldu.
Demek öyle.
Sonra da senin yaptığını yaptım anne.
Benim yaptığımı.
Evet anneciğim. Deniz kabuğunu dinledim. Aynı senin yanındaymışım gibi. Denizdeyim gibi. Dalgaların sesini dinliyorum.
Melek. Melek.
Efendim anneciğim.
Ben burada çok eğleniyorum. Çok mutluyum yani. O kadar mutluyum ki anlatamam.
Çok mutlu ol anne.
Beni seviyor musun kızım?
Seviyorum anneciğim.
Anne mutlu olunca sen de seviniyor musun kızım?
Evet anne. Anne mutlu olunca ben de seviniyorum.
Ben seni... Ben seni yine arayacağım, tamam mı?
Yarın mı?
Evet. Yarın.
Güle güle anne.
Caddesinde iki araç çarpıştı.
Benim acilen bu karıya bir iş bulmam lazım. Böyle yatmaya alışırsa vallahi işim iş ha.
İyi olur. Masraflar da arttı.
Lan sürekli değiştirmeyin şunu. Aç kalsın bir kanal.
Aa, Melek. Baksana kuşlara. Ne kadar çok minnacıklar. Bak anneleri nasıl besliyor onları, gördün mü?
Küçük yavru sadece bir sigortaydı. Şimdi büyük olanı yeterince...
Turna. Bak kumru kuşu.
Hani nerede?
Bak orada. Yuva yapmış, çocukları olacak herhalde.
Çocukları mı? Bizi görünce kaçar mı?
Korkar.
Anneciğim ne kadar güzeller değil mi? Belki bu sefer sana tavşan değil de kuş alırız. Olmaz mı?
Ulan bir kanal kalsın dedik. Açtınız saçma sapan hayvanlar mayvanlar. Müzik aç bana müzik. Çevir.
Melek izliyor.
Peynir de bitmiş.
Hallederim kardeş.
Bir zahmet.
O sadece her iki yılda bir yavruluyor. Bu yüzden zamanlaması mükemmel olmak zorunda.
Kalk kız bize peynir getir. Kalk.
Ben getiririm.
Otur oturduğun yerde. Melek getirecek dediysen melek getirecek.
Melek getirmeyecek. Melek hiçbir şey getirmeyecek.
Öyle mi lan? Al lan o zaman. Delirtmeyin lan beni. Vallahi seni de kızın da ciğerini sökerim ha.
Ayıp oluyor abi.
Genç ve sağlıklı olan yavruya
Kendi evinizde ne yapıyorsanız yapın da.
Bataklıktaki su seviyesi değişken olduğu için yavruyu yetiştirebilecek kadar balık
Kusura bakma kardeş ya. Delirtiyor bunlar beni.
Melek, gel kızım odaya gidelim. Gel odamıza gidelim. Bu da yanmıyordu ya. Şöyle geç. Git yatağın içine. Ben senin şimdi üstünü örterim şöyle. Hah. İyice sarmalayayım. Üşüme.
Yenge nerelerdesiniz ya? Merak ettik. Bir ışınla çıktınız gittiniz.
Dolaştık biraz. Gir kızım içeri. Şöyle sobanın önüne geç, üşüme.
Oo Şule Hanım. Karga b***ını yemeden sokağa çıkılıyor. Telefonlarıma bakılmıyor. Nerede sürtüyorsunuz lan siz?
Hava almaya çıktık kızımla. Değil mi Melek?
Evet anneciğim.
Lan bunun dili çözülmüş. Hangi dağda kurt öldü havalı?
Gel sana yumurtalı ekmek yapayım yumuşum, tamam mı?
Tamam.
Sen de bana yardım edeceksin ama, olur mu?
Olur.
Tamam. Hadi gel.
Abi düzelmiş bunlar.
Lan bunlar ana kız manyak vallahi. Vallahi bir öyle bir böyle şaşırmış bunlar ya.
Şu yumurtaları alalım. Şuradan bir tabak. Şimdi ne yapıyorduk? Hatırlıyor musun? Yumurtalarını kıralım. Sen de kır istiyorsan.
Olur.
Bunu da kırdık. Böyle eziyoruz ve
Çırpıyoruz.
çırpıyoruz. Sen de çırpsana. Gel. Bak ben sana bunu öğretmiştim ama yavaş yavaş. Bak bulut bulut oldu zaten, gördün mü köpük? Hatırlıyor musun, böyle olurdu hep eskiden de bulut bulut yapardık ya.
Evet.
Hadi sen buzdolabından peynirle zeytin çıkar sofraya götür. Ben çünkü ekmek keseceğim.
Bak sen beni dinle. Birinci ayakta bunun var ya anası İngiliz. Yaz. Yaz birinci ayak dört.
Yazalım mı abi?
Gelir o gelir. Yazdın mı?
Ha.
Bu ikinci ayaktaki sen buna tutturdun, bu kum piste koşamıyor.
Sekiz demişiz abi zaten.
Kum piste koşamıyor diyorum. Yaz altıyı.
Merhaba. Çocuğum sabah düştü de galiba kolu kırıldı. Doktorla görüşebilir miyiz?
Kimliğini alabilir miyim?
Kimliği yanımızda yok.
T C'si?
O da aklımda değil.
Kimliksiz kayıt yapamıyorum hanımefendi.
Aslında kimliği kayboldu. Yarın nüfus müdürlüğünden çıkartacaktık.
Olmaz dedim ya hanımefendi. Kimliksiz kayıt yapamam.
Ya denediğimiz üçüncü hastane. Bir kolaylık yapsanız çocuğun kolu acıyor.
Dedim ya hanımefendi. Kimliksiz işlem yapamam.
Kızım senin vicdanın yok mu? Çocuk acı çekiyor. Yapıver kolaylık.
Tamam kızım uzatma. Şimdilik al kaydını sen. Hem biliyor musun? Geçenlerde bir çocuk sırf bu yüzden kimliksiz tedavi edilmediğinden dolayı vefat etti. T C'sini daha sonra alırsın. Şimdilik ismini al yeter.
Peki doktor bey.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
İsmi ne çocuğun?
Turna Güneş.
Buyurun benimle gelin.
Çocuğu oturtun siz.
Yavaş.
Ne oldu bakalım senin koluna? Bana yardımcı olursanız sevineceğim.
Sabah tabureye çıkmış, dengesini kaybedince düştü.
Yaramazlık mı yaptın bakalım sen küçük bey?
Canı çok yanıyor ya, o yüzden <laughs> konuşamıyor şimdi.
Anneni üzüyor musun bakalım? Acımayacak, sadece bakacağım. Şimdi bakalım ağrı var mı? Ağrı olduğu zaman bana söyle, tamam mı canım benim? Şu an var mı ağrı? Şu an yok. Çok iyi, çok güzel. Peki şu an var mı ağrı? Şu anda yok, o da güzel. Peki şimdi var mı?
Ay.
Tamam canım benim. Şöyle sakince bıraksan. Kırık yok ama ben yine de röntgen istiyorum. Çatlak olabilir. Şişimiz var. Sabah oldu dediniz. Sabah niye erkenden hastaneye gelmediniz? Röntgen alt katta. Kağıdı hemşireye verin. Size yardımcı olacak.
Tamam, sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Hadi gel. Ben toplayayım şunu bırak. Ver canım, ver bana. Gel.
Turnacığım.
Hoşça kal.
Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Zeynep dönünce ara beni.
Abla, eğer gelmemi istersen seninle seve seve gelirim.
Biliyorum canım.
Hadi kızlar hadi.
Ben inmeyeyim aşağıya. Ben geçiririm. Turnacığım, buradan bir şey koymak ister misin çantana?
Hayır, ben su içeceğim. Ah, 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 dur ben hallederim.
Anne benden nefret mi ediyorsun?
Hayır bir tanem. Neden nefret edeyim senden?
Benden bıktın mı?
Hayır.
O zaman neden annem olmak istemiyorsun artık?
Turna. Hani hatırlıyor musun? Göçmen kuşlara gittiğimiz sabah. Hı? Sana annen olacağımı söylediğim zamanı. Hatırlıyorsun değil mi? Ben senin annen oldum. Ben senin annen oldum ve bu asla değişmeyecek. Birbirimizden uzak olsak da ben senin annenim. Her zaman seni böyle saracağım, kucaklayacağım. Şimdiki gibi. Sana canımsın benim canımsın diyeceğim. Lütfen ağlama.